Merhaba arkadaşlar, gazeteciden önemli açıklamalar geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Yunus Aydın adlı gazeteciyi biliyorsunuz ki sizler için takip ediyoruz ve yaptığı haberlerinde okullar ile alakalı yaptığı haberlerin son 3 dönemdir doğru çıktığını görüyoruz. Buna göre Yunus Aydın adlı gazeteci yaptığı açıklamalarda uzaktan eğitim için artık sinyaller değil sirenler çalıyor. Süreç beklediğimizden çok daha hızlı ilerleyecek dedi. Yani uzaktan eğitime çok daha hızlı geçilecek dedi Yunus Aydın adlı gazeteci yaptığı açıklamalarda. Bir diğer açıklamasında ise uzaktan eğitim geliyor. Artık uzaktan eğitime çok yakınız dedi Yunus Aydın adlı gazeteci yaptığı açıklamalarda. Peki bu ne anlama geliyor? Yani uzaktan eğitim gelecek mi? Baktığımızda şunu belirtelim ki Sağlık Bakanı Fahrettin Koca son bilim kurulu toplantısında ilk defa okullar kapatılmayacak veya okulları kapatmamakta kararlıyız demedi. Yani bu aslında uzaktan eğitimin gelme ihtimalinin bir sinyali. Çünkü dediğimiz gibi son bir aydır her bilim kurulu toplantısında Sağlık Bakanı Fahrettin Koca okulların kapatılmaması ile alakalı kararlılığını her bilim kurulu toplantısında açıklıyordu. Ancak bu bilim kurulu toplantısında açıklamadı. Bu da önemli bir detay. Şunu da belirtelim ki her zaman resmi açıklamalar en önemlileridir. Yani biz sizler için resmi açıklamaları takip ediyoruz ama bu tarz bilgileri de sizlere vermeye devam edeceğiz. Onu belirtelim. Ama resmi açıklamalarda Sağlık Bakanı Fahrettin Koca dediğimiz gibi bilim kurulu toplantısında yaptığı açıklamalarda okulların kapatılmaması gerektiğini veya kararını, okulların kapatılmaması gerektiği kararını biliyorsunuz ki belirtmedi. Bu da ne anlama geliyor? Uzaktan eğitime geçme ihtimalinin sinyali anlamına geliyor. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.